Güzel. Ehliyetin hiç mi yok?
Hiç yok.
Hmm.
Hiç yok.
Üfle bakalım yavaş yavaş. Kesmeden. Ben dur diyene kadar. Üfle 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 üfle, tamam.
Çok da çirkin çıkmışım.
Hı, yok ya, yakışıklısın ya.
Var ya.
Öf, ne içtin böyle sen? He?
Çirkin çıkmış.
Ver. Tamam.
Tamam tamam abi.
Ya sen karakolda bir ifade vereceksin, tamam mı?
Bunu niye çek?
O gazeteci ya, işini yapıyor.
Evet, merhaba gazeteci.
üç yetmiş dokuz promil alkollü abi. Maddi hasarlı kazaya karışıyor. Kimliği burada. Biz de geleceğiz abi. Tamam, otur sen içeriye, tamam.
Abi anahtarı versin ya. Motorun anahtarını ver motorun.
Kaza nasıl oldu?
Kaza güm geldi, bum bum.
Yayaya yol veriyorduk kardeşim, tamam mı? Arkadan geldi, haberimiz yoktu, çocuğu önümüzde gördük direkt bir.
Sizin lastik mi patladı?
Lastiği yardı, keşke patlasa iyiydi.
Lastiğimin parasını kim verecek benim?
Lastiği yardı yani. Keşke.
Sigorta da karşılamaz.
Hocam. Boşan kaldı.
Bana gelmiyor.
Bağladım ben.